Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, SEC ile Ripple, XRP arasındaki uzun süredir devam eden dava, bu hafta büyük bir atılıma ulaşmaya hazırlanıyor. İki tarafın Cuma günü bir özet karar için bir takvim önermesi planlanıyor. Ancak Ripple avukatı James Filan, Ripple muhtemelen daha hızlı bir program için zorlayacak olsa da, SEC'nin daha fazla zaman kazanması gerektiğini vurguladı. Filan, düzenleyicinin defalarca işlemleri geciktirmeye çalıştığını ve son zamanlarda bir uzatma almayı başardığını kaydetti. Dava süreci Ripple, XRP, istediğinden çok daha yavaş ilerliyor. Filan, SEC'nin davadaki işlemleri erteleme eğilimini sürdüreceğine inanıyor. Komisyonun önergeyi herhangi bir engel olmaksızın kabul etmesi sürpriz olacağını söyledi. Ancak, her iki taraf da sonuca varabilirse, bu mahkeme için işlemleri kolaylaştıracaktır. Çok önemli dava, işlemlerde zaten çok gecikme gördü. Bu arada, Doktor Metz'in raporu üzerinden 13 Mayıs'a kadar bilirkişi keşfinin yeniden açılması ve davalının aksini ispat raporu davanın gecikmeli listesine eklendi. Avukat Filan, her iki tarafın da bir şekilde birbirlerini ihbar edeceklerini ima ediyor. Gözden geçirilmiş raporların, özet yargı sürecinin bir parçası olması beklenmektedir. Konuya ilişkin olarak James K. Filan şöyle belirtiyor. Haziran ayından itibaren briefing vermeyi düşünen bir program göreceğimizi sanmıyorum. Özet karar önergeleri için daha gerçekçi bir zaman çizelgesinin Temmuz veya Ağustos'ta açılış özetleri olacağını düşünüyorum. Filan, özet kararla ilgili tüm briefinglerin yalnızca Ekim veya Kasım ayına kadar sunulmasını bekliyor. Davaya bakan yargıçlardan biri olan Yargıç Torres'in de özet karar için başvuruda bulunmak için karmaşık bir süreci olduğunu da sözlerine ekledi. Süreç sonunda SEC'ye toplu davalar açılabilir mi? XRP yatırımcılarını temsil eden bir avukat olan John Deaton, SEC tarafından sunulan ön hareket mektuplarının her iki taraf için de önemli olacağını söyledi. Mektuplar, nelerin gözden geçirileceği konusunda daha fazla bilgi sağlarken, SEC aleyhine toplu davalar başlamasına neden olabilir. Deaton, bu davada yaklaşık 16 uzman olduğunu söyledi. Ancak taraflar hakimden ön talep mektuplarından feragat etmesini isterse, avukatların beklemesi veya ek bilgi edinmenin bir yolunu bulması gerekebilir. Kripto para piyasası ile ilgili daha fazla güncel haber için lütfen kriptoarena.com adresini ziyaret ediniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.